Pilav da yap canım. Vay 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 vay. Selam aleyküm. Hoş geldiniz.
Alo.
Konuşun arkadaşlar. Bir konuşalım. Kaç kişi var?
Oynatıcı. Oynatıcı kontrollerini açmak için iki kez dokunun.
Anne leke nerede gözüküyor kaç kişi var?
Daha bir kişi var.
Bu da benim değil mi?
Bir o da ben.
Arkadaşlar hoş geldiniz. Kim geldi bakalım.
Aysu Gülmümdova.
Ayşe geldi.
K Ü B
K Ü M geldi.
K Ü B I Büş ve Enş.
Hoş geldin. Arkadaşlar TikTok'unuz varsa beni takip edin. Var mı?
Mekke Medine. Kurbani ben geldim kurban olduğun. Mek
Medine. Betanya çime.
K Ü B R A S Y N yirmi birinci. Baş pa
Ya?
K Ü B R A S Y N yirmi birinci. Kupa kupa baş parmak yukarıda.
Medine Reis sıfır TikTok'umu takip edin.
Ay Büş ve Enş. Benim TikTok yok.
Vay evde kalmıyorsan. Anne kaç kişi var?
yirmi.
Arkadaşlar niye düştü?
Haydi arkadaşlar ya.
Mekke Medine.
Engel ne
Ne deseniz haklısınız, Rabbim hakkınızı bırakmasın inşallah.
Arkadaşlar takip edin. Abone olun arkadaşlar.
Ay Büyüş ve İnş. Eskiden TikTok'un takip ediyordum. Ay Büyüş.
TikTok'ta yine ben varım arkadaşlar. Bırakmıyorum fenomenlere. Yine ben varım, yine patlatacağım.
Akşin Babişov. Etmirn Küp sözün ver. Akşin. Abu Bekir Uzun. Abla ne oldu sana?
Abla çarpıldı.
Mekke Medine. Videolarına bol bol beğeni yorum atın.
Arkadaşlar videoma yorum atın ya.
Aysu Gülmamdova. Bugün iyi değilim, kafası karışık.
Çarpı. Ana kaç kişi var?
yirmi dokuz.
Niye iyi değilsen? Arkadaşlar yirmi dokuz nedir ya?
Sana Allah şifa versin.
Boran Erdağ Nehir Erdağ. Abla.
Efendi.
Abu Bekir Uzun. Abla seni çok seviyor dilenci benim. Abu Bekir Uzun. Abla seni. Boran Erdağ Nehir Erdağ. Abla çok güzelsin.
Teşekkürler. Yukarıdaki seni engeller ama. Kaç kişi gözük? Anne nerede gözüküyor? Hele gel. Sana.
elli üç kişi, altmış üç kişi var.
Nerede gözüküyor tamam.
Ha bak burada. <laughs>
Ya durun ben de bakayım.
Ay Büyüş ve İnş. En tatlı Medine. Ay Mekke Medine. altmış üç kişi oldu.
Ululululu, ululululu.
Abu Bekir Uzun. Medine dilencisi.
Valla senin babandır. İsmi nedir bunun?
Abu Bekir.
Abi Bekir. Hadi şerafatan ma.
Ay büyüş ve enş. Medine senin saçın nerede yok? Boran Erdağ Nehir Erdağ. Abla benim için saçını açabilir misin?
Seni bir engellerim görürsün ha.
Edayım siyah kalp. Abla çok tatlısın.
Sen de tatlısın Eda- Eda'cığım.
Edayım.
Kafam karıştı.
Edayım siyah kalp. Eda der misin aboneyim. Edayım.
Teşekkürler.
Boran Erdağ Nehir Erdağ. Abla ben ne yaptım? Bor Boran Erdağ Nehir Erdağ. Lütfen saçını aç gözü yaşlı gül.
Ben engellerim Bora. Beni çıldırtma. Şantelerimi attırma. Düzgün hareket et.
Mekke Medine. Bol videoları izleyin, beğeni yorum attın, destek olun. Abu Bekir Uzun. Medine abla özür dilerim, kuzenim yazmış, sen çok tatlısın canım benim. Ömer Çelik. Yerim seni ulan hayat, çok şirinsin.
Teşekkürler Ömer.
Rojin Tenteli. Yangın söndürücü yan.
Rojin o sana lazımdır Rojin.
Rojin Tenteli. D A E sonra ikinci kez doğum yapma hevesim vardı video. Veren Yurdam. Bok. Veren
Ya ne? Yok bir. Nasıl kapatam?
Abu Bekir Uzun. Abla ula hayatte. Rojin Tenteli. Öz Puup sonra ibreti ailem bana.
Ya valla şu...
Zinnet Taş. Medine abla sen niye kral oldun ya, çok kötü ol.
Al gördün.
Ömer Çelik. Ben Ömer'in kardeşi Nazlı, on dört yaşındayım, abimin hesabı bu. Mekke Medine. yüz yirmi kişi oldu. Melek. Medine abla.
Efendim ablam.
Boran Erdağ Nehir Erdağ. Abla. Nayin Kalp. S L M.
Selam. Arkadaşlar son videolarımıza abone olun. Yayına abone ol- olalım. Kafam gitti.
Rojin Tenteli. Kalpli çift solmuş çiçek.
Rozi ben seni engelleyeyim, nasıl gelirsen Rozi?
Rojin. Işıl Hilal. Ula hayat der misin?
Ulan hayat.
Melek. Ne piyon abla.
Hiç vallahi sen.
Boran Erdağ Nehir Erdağ. Abla ula hayat diyebilir misin, kanalına aboneyim.
Ulan hayat.
Boran Nayin Kalp. Abla çok tatlısın dönen kalp. Serra Editçi. Ablaş ne piyon.
Hiç ablacığım sen.
Mekke Medine. Bol bol beğeni, yorum atın, like atın, lütfen destek olun. Boran Erdağ Nehir Erdağ. Bir daha diyebilirim.
Ya Rabbi ya sabır.
Işıl Hilal. Abla çok geçmiş olsun, Allah şifa versin, inşallah bir an önce toparlarsın.
Teşekkür ederim ablacığım.
Ecrin Su Kalemci. Abla.
Efendim.
Serra Editçi. İyidir. Serra Edit. Mekke Medine. Beğeni yapacaksınız, destek olacaksınız, beğeni de parayla değil.
Muhammed Sio. Ah bala bir kere prensese sormuşlar bir öpücükle nasıl uyandın diye, o da demiş ki uyanmasaydım daha çok öpecektiler der misin lütfen? Muhammed Sio. Ah bala bir kere prensese.
Ah bir, bir kere prensese sormuşlar ki bir öpücükle nasıl uyandın diye. O da sormuş ki uyanmasaydım daha çok öperdiler. Uyan! Aa, o videoyu TikTok'a paylaşacağım. Teşekkürler Cansın.
Sevim Durmuş. Seni çok seviyorum, seni çok seviyorum.
Öbür hesabımı çaldılar. Yeni hesabımı atacağım. Cansın, Allah razı olsun.
Muhammed Sio.
Instagram'da var.
Abla ne oldu sana? Banu, ne oldu sana? Işıl Hilal, abla seni eleştiren YouTuber'lar hakkında ne düşünüyorsun? Sadece merak ettiğim için soruyorum ya.
Beni eleştiren YouTube'cular beni kıskanıyor.
Sevim Durmuş. Abla ben beş yaşındayım, büyümüş müyüm, kanser hastası oldum. Sev
Ben kanser değilim.
Boran Erdağ Nehir Erdağ.
Ama geçmiş olsun.
Boyun niye küçük abla?
Seni engelleyeyim, senden nefret ettim. Hadi. Seni engelleyeyim ha. Nasıl engelleniyordu, bırakmıyor. Engelliyorum. İsmini de okuyayım.
Boran Erdağ Boran Erdağ Nehir Erdağ. Üzgün ama rahatlamış. Boran Erdağ Nehir Erdağ. Hayır abla.
O zaman akıllı ol.
Sıra o zaman özür dile benden.
Boran Erdağ Nehir Erdağ. Lütfen.
Ne dedin?
Sıra özür dile.
Özür dile o zaman.
Boran Erdağ Nehir Erdağ. Allah'ını seversen engelleme. Bo
Allah'ımı seviyorum.
A A A A A.
O kimdir o?
Işıl Hilal, düzgün konuşun.
Boran Erdağ Nehir Erdağ. Özür Aşko. Nadir K E R I M L I N. Nadir K.
Hoş geldiniz. Kaç kişi var?
doksan sekiz.
Kaç?
doksan sekiz.
Nadir K E R I M L I Keçel misin? Nadir K E R I M L I Keçel. Meryem Odacı. Abla seni çok seviyorum, her videona like at.
Teşekkür ederim.
Boran Erdağ Nehir Erdağ. Abla.
Efendim.
Mekke Medine. Kötü yorumlar yapmayın, Firavun'a benzemeyin. Boran Er Boran Erdağ Nehir Erdağ. A H H H J. Boran Er
O ne be?
Boran Erdağ Nehir Erdağ. Boran Erdağ Nehir Er. Soner Yavuz. Abla sayı çoğalıyor.
Evet ablacığım. Arkadaşlar bir ekrana tıklayın.
Boran Erdağ Nehir Erdağ.
Yayına abone olun arkadaşlar.
Öpücük. Boran Er
Medine çabuk çık. Tamam aşkım. Bana lazım. Anne benim telefonum bir de müsait değil. Dedim ya. Bir de süzgeç yok anne. Bunu süzelim. Bunda olur mu?
Yok olmuyor.
Abone olun arkadaşlar.
Bak.
Boran Erdağ Nehir Erdağ. Aşkım dil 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 dil. Boran Erdağ.
Bora beni çıldırtma Bora.
Soner Yavuz. Abla kalp yapar mısın? Soner Yavuz. Abla kalp.
Bora beni çıldırtma bak engellerim.
Bora'yı engelle. Bora sen hakkını kaybettin. Ben de engelle.
TikTok'tadır yayında.
Engelliyorum maalesef.
Mekke Medine. Canın sıkıldığında kendine buradan yayın yap.
TikTok'ta açacağım.
Engellendin.
Soner Yavuz, elin çok tatlı.
Şimdi ölçülü var bakış bu da haramina.
Yok.
Boran Erdağ Nehir Erdağ. Avaz Av. Boran
Anne hele gel hele.
Yani.
Boran Erdağ Nehir
Ne?
Bir kase yeter.
Erdağ. Yu. Boran Er
Engellenmişim hele. Abla hele gel beni moderatör yap.
Nazlı sen diğer sefer bir kase yaptın değil mi?
Hele çağır anne.
Kase değil. <clears throat> Ölçülü.
Ölçülü de değil. Ama bedagır.
Silinen mesajı
Verdim. Peşte
kanala git.
Ona göre dedim ayarlayayım.
Kullanıcıyı bu kanalda gizle. Kullanıcıyı geçici olarak
Canısı.
عندك abi ya.
engelle.
Yeterdir, onu da çok koyacağım. Bu da çok koyuyor. Anne orada yağ biber.
Ahmet Ticari Marka B S. Seni seviyorum Medine.
Teşekkürler Ahmet.
Boran Erdağ.
أخي هاي داري.
Bora seni engelledim Bora.
Medine.
Vallahi ne yağımız da bitireli.
Soner Yavuz.
Valla bilmiyorum artık.
Abla ben engelledim. Soner Yavuz.
Hele abla ben moderatör değilim hele. Bir şeyler yaz ile.
Gibi konuşuyor insan.
Ahmet Ticari Marka.
Ay, kafam karıştı.
Boran Erdağ Nehir Erdağ.
Beni çek ya.
Ne? Ne bu bana Ne?
Çıktım al.
Aa, midem.
Boran Er
Mide krampları geçirdim.
La la lazım. Fırıncı mı kalmadı?
Bak bunu sen bunu çok kızartırsan. Acayip şekilde ha.
Boran Erdağ Nehir Erdağ.
Yap şunu. Yap.
Medinesayan tarafından on saniye süreyle engellendi. Ahmet Ticari Marka B S. Abla kalp yap. Hands Yellow Heart Red. Ahmet Ticari
Açtı. Ha?
Boynuzlu gülen yüz Eku boynuzlu gülen yüz M R B.
Ben kapat yeter anneciğim. Medine.
Boran Erdağ Nehir Erdağ.
Kapatsın.
Dur on dakika olsun.
Abla seni çok seviyorum.
TikTok'ta açacağım.
Telefona ihtiyacım var bir.
Hele dur.
Neydi o?
Başka
<laughs> Ya. S L M.
Selam. Hoş geldin.
Boynuzlu gülen yüz Eko boynuzlu gülen yüz M R B.
Merhaba. Hani ya ay, dededen açacağım dede.
Ahmet Ticari Marka B S M R B.
Merhaba Ahmet.
Ahmet Ticari Marka B S M R B. Oynatıcı. Oynatıcı kontrollerini açmak için iki kez dokunun. Boynuzlu gülen yüz Eko boynuzlu gülen yüz. Abla seni seviyorum.
Teşekkürler ablam.
Ya. S L M.
Selam. Yayına bir abone olalım mı arkadaşlar? Yayına abone olun.
K Ü B. Medinesayan moderatör. Ya. Abla seni seviyorum kırmızı kalp.
Bana kurtarın. Medoşum hadi Medoşum.
Teşekkür ederim.
Boynuzlu gülen yüz Eko boynuzlu gülen yüz. M R B abla seni çok seviyorum Sniper Ecrin dermiş. Ayşe Miray Yüksek. Geçmiş olsun abla.
Teşekkürler Ayşe. Hadi ben çıkıyorum. Sizi seviyorum.
Size abone olmayı da unutmayın.
Abone olun arkadaşlar.
Ya. Abla eve der misin?
Çıkıyorum arkadaşlar, görüşürüz. Başka yerden yayın açıyorum şimdi de. TikTok'tan açacağım.
Mailin Münoz. H O L A. Ya. Nereden?
TikTok'ta Medine Reis sıfır. Medine Reis sıfır TikTok hesabımdır. Oradan açacağım.
Haydi görüşürüz.
Ahmet Ticari Marka B S.
Hadi Medoş'um.
Tamam.
Melen kabe bisana ya.
Ah. Ya. Tamam.
Pişmemiş anne.
Lan kabe gidelim.
Oraya gelmeyi de unutmayın.
Sen eti